Pereira dönemi. Yardımcılarla birlikte geldi. Hoca işte şampiyon olmaya geldim ve olacağım dedi. Disiplinli olacağız, kurallarımızdan taviz vermeyeceğiz dedi. Haldun Bey, sizinle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz Pereira dönemini?
Tabii şu anda çok erken. Yani geçmişe yönelik birçok şey söyledik zaten. Şimdi önümüzdeki döneme yönelik konuşmamız lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim, mutlaka 2-3 transfer yapılacaktır diye düşünüyorum. Transferlerin gelişiyle Fenerbahçe'nin gidişatı birbirine paralel olarak olumlu ya da olumsuz oluşacak. Yani çünkü çok net bir şekilde bir santrofor transferine, ki bu Pensa'dan konuşuldu, ihtiyaç olduğu gerçeği var. Bir kanat transferi söz konusu. Belki bir bek konusunda, yani zaten başkanın söylediği sözlerin içerisinde de bu vardı. Bir bek, sağ ya da sol bek, özellikle sağ bek şimdi Gökhan Gönül'le de devam edilmediği için sadece Nazım Sangare kaldı orada. Dolayısıyla böyle bir transferi görmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey var. Başkan %70'i hazır demişti takımın. Birçok kişi işte nereden %70'i hazır falan gibi cümleler söylüyor. Açıkçası ben Pereira'ya belki hani çok iddialı diyebilirler %70 ama en az %60'ı hazır bir takım verdiğini söyleyebilirim. Yani şimdi %60 hazır ne demek? 11 kişilik takımda en az 6 kişinin, 7 kişinin hazır olması demek. Oynayabilecek ve oynadığı zaman verimli olabilecek demek anlamına geliyor. Şimdi sayalım. Kaleci Altay oynayacak mı?
Evet.
Evet, oynayacak. Caner oynayacak mı? Caner Novak'tan biri, Caner oynayacak, 2.
Oynar.
Zalai var mı? 3. Hani şeyi saymıyorum. Serdar Kolkır'dan biri oynar. Onu saymıyorum. Hani en temel özelliği söylüyorum. Gustavo Sosa'dan biri oynar mı?
Evet.
4. Mesut 5. İrfan Can 6. Pelkas 7.
Ozan'ı saymadınız bile.
Ben saymadım bile. Daha saymadığım birçok oyuncu var. Demek ki yani ilk 11 için, yani takımın %70'i hazır. Tabii yanında Mert Hakan var, Nazım Sangare var, Serdar Aziz var. Yani bence aslında şu anda en büyük avantajı Pereira'nın elindeki kadrosu. Gerçekten de kadrosu. Eksikleri var ama geçen sezonda birlikte oynama alışkanlığı oluşturmuş, şampiyonluk mücadelesinin içerisinde yürümüş bir kadrosu var elinde. Bu en büyük avantajdır bir teknik direktörün. Yani şöyle düşün, bir iki sezon öncesini düşün. Hiçbir şey yok. Onu alıyorsun, onu alıyorsun, onu alıyorsun, onu alıyorsun. 20 tane oyuncu transfer ediyorsun falan. O noktadan şu anda Fenerbahçe hani 3 temel oyuncu, 3 de alternatif oyuncu noktasına geldi. Onu söyleyebiliriz. Bence bu da Pereira'nın en büyük avantajı. Bakalım bu kez bunu kullanabilecek mi? Çünkü geçen dönemde O avantajını kullanamadı. Doğruyu söylemek gerekirse müthiş bir kadrosu vardı. Yani inanılmaz bir kadro. Kayerli, Bruno Alves'li, Caner'in, Gökhan'ın 5 sene önceki genç hali, onların önünde Josef de Souza'sı, Mehmet Topal'ı, Meireles'i, Diego'su, Nani'si, yani inanılmaz bir kadroyu kullanamadı. Yani ben o şeye katılmıyorum. Ya işte Beşiktaş gibi güçlü bir rakip vardı. Ya bu bir bahane değil bana göre. Güçlü bir. Öyle bakarsanız eğer Sergen Yalçın'ın şampiyon olmaması lazım. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ının önünde güçlü olarak Galatasaray, Fenerbahçe kadroları vardı. Yani bu bir gerekçe değil. Bakalım bu kez başarabilecek mi açıkçası? Bunu görebilmemizin temel noktası da hazırlık maçlarının başlamasıyla bir oyun felsefesini nasıl oturtacak? Yani genel olarak üçlü savunmayı çok düşünen bir teknik direktör değil ve ofansif oynamayı çok öne çıkaran bir teknik direktör değil. Sanki gönlü şöyle arzu ediyor. Böyle bir tiki-taka oynatsam, araya top atsam gibi bir düşüncesi olan bir teknik adam. Yani gönlü öyle oynatmayı arzu ediyor. Ama ilk geldiğinde çok savunmacı oynattığı için eleştirilen bir teknik direktör. Bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman şunu söyleyeceğiz. Ortada bir belirsizlik var. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Sergen Yalçın'ın ne oynatacağını ben biliyorum. Kim olursa olsun elinde ne oynatacağını biliyorum. Ama şu anda Vitor Pereira'nın 5 sene önceki deneyimine bakarak ne oynatacağını bilmiyorum net olarak. Fatih Terim'in ne oynatacağını biliyorum. Yani ben onları biliyorum. Abdullah Avcı'nın geçen seneden çıkarttığı derslerle bu sene ne oynayacağını 3 aşağı 5 yukarı sistem olarak tanımlıyorum. Ama Vitor Pereira benim için bir belirsizlik ortamı. Bunu daha belirli hale getirebilmenin yolu da oynatacağı hazırlık maçlarında seçeceği kadrolar, oynatacağı oyunlar bizi daha net bir şekilde, tatmin edici bir şekilde ortaya koyacak. Yani ben onda şampiyon olmuştu, 1860'ta küme düşmüştü. Bunlara bakmıyorum. Şampiyon olduğu kadroda Oscar, Arnautovic ve Hulk gibi 3 tane oyuncu vardı Çin'de. <laughs> Yani baktım kadroya. Yani o kadro efsane bir kadro, yapmış şampiyon. O kadro olur zaten şampiyon. Şimdi burada bakalım ne yapacak, onu merak ediyorum. Yine benim için en değerli olaylardan biri teknik direktörlük. Bir teknik direktörün yanında konuşuyorum ama genel söyleyeyim. Teknik direktörlük %70 idarecilik anlamına geliyor artık. Yani yönetme sanatı anlamına geliyor. Çünkü diğer unsurlar, şimdi saydı burada Ahmet Selim, 5 tane 6 tane yardımcı saydı. Kondisyoner, fizyoterapist vesaire vesaire gibi. Bunlar zaten işin o tarafını yapıyorlar. Burada iletişim bazında sorunları olduğu ortaya çıkan bir teknik direktörden bahsediyorum. Ama hep şunu da bir kenara yazıyorum. Bu söylediğim 5 yıl. Eğer insan 5 yılda bir değişim geçirmediyse zaten bir güzel söz var.
Eğer sen hiç değişmiyorum diyorsan nabzını kontrol et, yaşamıyor olabilirsin diyor. Çünkü böyle çok güzel bir söz var. Onun için mutlaka değişim yaşamıştır. Josef de Souza ile yaşadığı Olcan Adım polemiği, Van Persie ile yaşadığı olay, Caner'le yaşadığı olay gibi gibi birçok unsurun olduğunu geçmişinde biliyoruz. Ama bunları yeni dönemde de yaşayacak diye bir problem yok. Bir de şöyle bir yapı oluşturuluyor hemen gelir gelmez. Bunlara bakarak ha yeni dönemde de Mesut'la sorun yaşar, yeni dönemde de İrfan'la sorun yaşar türünden cümlelere de katılmıyorum. Onu da söyleyeyim. Az önce söylediğim gibi 5 yıl insan hayatında çok değerli bir süreç. O süreç içerisinde değişmiş, gelişmiş, farklı bir yere evrilmiş olabilir. Onu zaman gösterecek bize. Böyle bir giriş yapayım.
Peki Ahmet Hocam, Vitor Pereira Hoca ikinci Türkiye dönemi Haldun abinin altını çizdiği noktalar ışığında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şeyden önce hayırlı olsun. Şimdi biz bütün takımlara, teknik direktörlere ve futbolculara ki yöneticileri de bunun içine koyabiliriz. Yeni sezonda onların en başarılı olabilecekleri ortama katkı sağlayacak zihniyette yaklaşırsak Türk futboluna da kendi açımızdan büyük bir katkıda bulunmuş oluruz. Dolayısıyla ilk geldikleri andan itibaren böyle bir felaket tellalcısı gibi sürekli olumsuzlukları veya olabilecek olumsuzlukları konuşmanın çok doğru olmayacağından yanayım. O yüzden Pereira geçmiş dönemde belki bizim de kafamızda bıraktığı soru işaretleri, sevgili Haldun'un bahsettiği o 5 yıldaki değişimle birlikte yok ettiğini, tamamıyla çağdaş futbola uygun davranışlar içinde bulunacağı temennisiyle ben başlamak istedim. Üç tane önemli konu var. 3T diyebiliriz buna. Birinci T transfer.